Adem abi.
Heh.
Ben monitör yaptım ha, haberin olsun.
Yaptın ya.
He, yaptım abi.
Eline koluna sağlık abi.
Ama yaptım yani, haberin olsun.
La tamam oğlum, yaptıysan yaptın ya, Allah Allah.
Yaptım yani, haberin olsun yani.
Dünyayı mı kurtardın? Yapmışsın tamam.
Tamam.
Kabloyu takmışsın sadece.
Yaptım yani, haberin olsun.
Arkadaşlar Furkan bilgisayarın ekranını yapmış, haberiniz olsun ha. Aşağıdakilere de söyleyeceğim.
İyi, tamam abi.
Yaşar amca. Furkan bilgisayarın ekranını yaptı.
Kim o?
Bizim Furkan var ya.
Evet.
He, bilgisayarın ekranını yaptı, haberin olsun yani.
Evet. Tamam. Haberim olsun.
Ahmet, Furkan bilgisayarın ekranını yaptı, haberin olsun.
Ne bilgisayarı?
Yanında bilgisayar vardı, onun ekranını yaptı, haberin olsun ha.
Tamam.
Tamam. Aliş. Furkan bilgisayarın ekranını yaptı, haberin olsun.
Tamam.
Tamam. Zafer. Furkan bilgisayarın ekranını yaptı, haberin olsun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Emre, duydun değil mi?
Ne?
Furkan bilgisayarın ekranını yaptı.
Vallahi helal olsun. Yemin ederim. Ben şok. Ben şok.
Yaptı ha. Haberin olsun.
Hakikaten mi yaptı?
Tamam.
Çok şaşırdım, helal olsun.
Çınar.
Ne?
Furkan abim bilgisayarın ekranını yapmış.